İstanbul İnönü Stadı'nda 35 bin seyirci ve Gaziantepspor karşısında alacağı 3 puanla Beşiktaş matematiksel olarak 94-95 sezonunun şampiyonu olacak. Maçtan önce futbolcular ve Christoph Daum sahada. Christoph Daum oldukça rahat ve Beşiktaş 35 bin seyircisinin desteğiyle başlıyor karşılaşmaya. İlk yarıda atak bir futbol sergiliyor Beşiktaş ama bu ataklardan gol gelmiyor. İşte Metin'in kurtardığı bir top. İlk yarı 0-0 berabere sonuçlanıyor ve maçta 61. dakika. Madida ile gelişen Beşiktaş atağı, Ertuğrul'un vuruşu ve Beşiktaş 1-0'lık üstünlük sağlıyor Gaziantepspor karşısında. Ertuğrul ve arkadaşlarının büyük sevinci geliyor ekranlarınıza. Beşiktaş 1-0 önde. Gol Ertuğrul, dakika 61. Beşiktaş atakları üst üste gelişiyor. Dakika 79. Yine Madida. İçeri sokulan Oktay, ortası Oktay ve durum 2-0 oluyor. Beşiktaş şampiyonluğa çok yakın. Ligin bitimine 2 hafta kala siyah beyazlı taraftarlar İstanbul İnönü Stadı'nı doldurmuş durumdalar ve Beşiktaş'ın şampiyonluğuna çok yaklaştığı ikinci gol bir kez daha ekranlarınıza geliyor. Maçta artık son saniyeler ve Vahap Beyaz 90 dakikayı bitiriyor. Beşiktaş bitime 2 hafta kala şampiyonluğu garantiliyor. Büyük sevinç var İstanbul İnönü Stadı'nın tribünlerinde ve İstanbul sokaklarında. Siyah beyazlı ekip 1994-95 sezonunda 37 yıllık lig tarihinin 9. şampiyonluğunu elde ediyor.
Abi çok mutluyum abi. Beşiktaş! En büyük siyah, beyaz, şampiyon! Şampiyon Beşiktaş! En büyük, en büyük!
Çok mutlu.
Artık şampiyonluk garanti.
Evet, yani mutluyuz tabii. Taraftarımıza bir şampiyonluk tattırdığımız için.
Hepimizin özlediği, tüm Beşiktaşların özlediği şampiyonluğa kavuştuk. Bu şampiyonlukta 7'den 70'e bütün Beşiktaşların emeği vardır.
Hayırlı olsun Türk futboluna ve Beşiktaş camiasına.